Kafama Takılanlar. Cafer Karadaş. KÖTÜLÜK NEDEN VAR? Hocam, kötülük meselesi inanç karşıtlarının elinde bir silah gibi. Mesela kötülük neden var? Kötülük varsa Tanrı'nın adalet ve merhameti ne anlama geliyor? Bu mesele eskiden beri tartışılan bir konu. İlahi dinlerden felsefeye kadar birçok alanda tartışılmış. Halbuki kötülük zıttı olan iyilikle birlikte düşünülmeli. Nitekim bizim kaynaklarımızda konu tek başına değil, hayır şer karşıtlığı veya dengesi içinde ele alınır. O halde esas soru, iyi nedir, kötü onun nesi olur? Evet, tam da cevabı aranan soru budur. Çünkü iyi ve kötü, hayır ve şer, güzel ve çirkin birbirinin zıttı olan sıfatlardır. Bunun anlamı kötünün bilinmesi, zıttı olan iyinin bilinmesine, yani her ikisinin birbirleriyle doğrulanmasına bağlıdır. Öyleyse çift yönlü bir tanıma söz konusudur. Öyle görünüyor. Çünkü iki zıt olgu ve olayı birbirinden bağımsız tanımaya çalışmak tek taraflı bir bakış açısına hapsolmaktadır. Daha çok kötümserler bu yanlışa düşmektedirler. Bunlar içerisinde din karşıtları sadece kötülüğe odaklanarak inançsızlıklarına bir zemin oluşturmaya çalışmaktadırlar. Bu yolla hem kendilerini hem de başkalarını aldatmaktadırlar. Kötülüğe dönecek olursak, kötülük tek düze veya tek parça bir yapı değildir. Bazen bir somut olgu, bazen bir sıfat, bazen de soyut hal ve duygudur. Bir şeyin eksikliği, uzaklığı veya yakınlığı, hoşa gitmeyen görüntüsü kötülük olarak karşımıza çıkar. Eksiklik giderildiğinde, mesafe ayarlandığında, görüntü düzeltildiğinde kötülük ortadan kalkar. Demek ki kötülük dediğimiz şey biraz da bize göredir. Ama somut kötülükler var hocam. Mesela yırtıcı veya zehirli bir hayvan. Burada kötü dediğimiz şey göreceliği ortaya çıkıyor. Bir şey neye ve kime göre kötü? Sorusu öncelikle cevaplanmalı. Söz gelimi yırtıcı veya zehirli bir hayvan bizatihi kötü müdür? Modern zamanlarda insan geliştirdiği kitlesel ölüm makineleriyle yırtıcı veya zehirli dediği birçok hayvanı yok etti. Peki dünya daha mı güzel oldu? Hayır. Ciddi anlamda çevresel eksiklik meydana geldi ve bunun telafisi yolunda adımlar atılmaya, hatta bu hayvanlar koruma altına alınmaya başlandı. Kafam karıştı. Bu takdirde kötülüğü nasıl anlayacağız?
İslam düşüncesinde kötülük sınıflandırılarak anlaşılmaya çalışılmış. Deprem, sel ve yanardağ gibi doğal olaylarla aklı olmayan hayvanların meydana getirdiği zararlara doğal kötülük adı verilmiş. Bunların kötü olmasının göreceli olduğunun altı çizilmiş. Söz gelimi bir aslanın ceylanı yemesi, ceylan açısından şer, aslan açısından hayırdır. Zaten hayvanların eylemi iki şeye odaklıdır. Yiyecek ve korunma. Bunun anlamı hayatta kalmadır. Uzmanların verdiği bilgiye göre bir hayvan aç kalmadığı veya korkutulmadığı sürece saldırmaz. Demek ki onların davranışları tamamıyla bu iki ihtiyaca ayarlı ve içgüdüseldir. Deprem gibi olaylara gelirsek, bunlar da yerkürenin doğal hareketleridir. Yüce Allah yerküreyi yarattığında onu belli özelliklerle donatmıştır. Deprem de bunlardan biridir. Bunlar gizli de değildir. İnsanlık tarihi boyunca bu doğal olaylar bilinmektedir. Eski insanlar tecrübeye daha çok önem verdikleri için yerleşim yerlerini bu olayları dikkate alarak korumuşlardır. Bugün bakıyoruz, şehirlerin eski yerleşim yerleri deprem için daha güvenli. Sel ve yanardağ içinde durum böyledir. Öyleyse kötü olan bunların varlığı değil, bunlara karşı insanın tedbir alıp almamasıdır. Deprem uzmanlarının söylediği deprem öldürmez, çürük bina öldürür sözü tam da bu gerçeği dile getirmektedir. Biz doğaya göre yaşamayı değil, doğanın bize göre ayarlanmasını istiyoruz. Bu istekle doğaya verdiğimiz her biçim karşımıza yeni bir tehlike olarak çıkıyor. Bu takdirde nasıl davranmalıyız hocam? Allah'ın yarattığı doğaya uygun davranmalıyız. Doğaya düşmanca, hırsla, ele geçirmek ve hükmetmek arzusuyla yaklaştığımızda doğanın buna bir cevabı olur. Bu cevap sözlü değil, bedel ödetme şeklinde gerçekleşir, onulmaz ve önüne geçilmez zararlar meydana getirir. İslam düşüncesinde insana verilen her imkan bir emanet olarak tanımlanmış, kişi sosyal hayatta kendisine verilen emanete nasıl itina gösterirse doğaya karşı da öyle davranmalıdır. Dünyada ebedi kalmayacağımız, bizden sonra da birçok insanın buradan yararlanacağı bilinciyle hareket etmeliyiz. Eğer bencilce davranır, ölçüsüz tüketir ve despotça hükmetmeye kalkışırsak, bırakın sonraki nesilleri, kendimize bile doğada yer bulamayız. O takdirde mutlak şer yok mu? Mutlak şer, akıllı ve iradeli varlıkların hırs, tamah ve ölçüsüzce davranışları sonucu meydana gelen kötülüklerdir. Doyacağından fazla tüketmek, her şeye sahip olmaya kalkışmak, çevreyi bencilce arzularına göre değiştirmeye çalışmak bu şerri meydana getirmektedir. Peki, suçsuzların günahı nedir hocam? Deyim yerindeyse hepimiz aynı gemide yaşıyoruz. Denizin dalgasına, fırtınaya, güneşin kavurucu sıcağına hep birlikte maruz kalıyoruz.
İnsanların kimisi geminin güzel yerlerinde, kimisi dar ve izbe mekanlarında bulunuyor. Bazıları da gemi içinde kargaşa çıkarıyorlar, ortamı karıştırıyorlar veya insanların ellerindekini almaya kalkışıyorlar. Bunlar daha da yetinmiyorlar, güverteyi tahrip ediyorlar. Yelkenlere zarar veriyor, hatta geminin dengesini sağlayan ana direği yıkmaya çalışıyorlar. Güzel yerlerde bulunanlar benim yerim iyi ve güvenli diye, izbe yerde olanlarsa daha kötü ne olabilir ki diye bu insanlara engel olmaya çalışmıyorlar. Sonuçta bu kötü insanlar geminin tahrip olmasına veya batma tehlikesi geçirmesine yol açıyorlar. Eğer gemi batarsa iyi ve kötü, suçlu ve suçsuz, zengin ve fakir herkes helak olacak. Yani kurtuluş için topyekün bilinçli olmak ve harekete geçmek gerekiyor diyorsunuz. Tam da onu söylüyorum. Sadece küçük bir azınlığın iyi olması yetmez. Herkesin iyi olmaya çalışması gerekir. Aksi takdirde bugün yaşadığımız dengeleri bozulmuş çevreyle bizi karşı karşıya getirir. Küresel ısınma, yangınlar, erozyon, toprağın verimsizleşmesi, hayvan türlerinin yok olması, salgın hastalıklar. Bunların ortaya çıkması insanın ölçüsüz hırs ve tamahkarlığının sonucu olduğu gibi iyi insanların önleme veya zararı azaltma noktasında yeterince gayret göstermemelerindendir. Bunlar bir cezalandırma mı? Dünyada olan bu olayları Allah'ın cezalandırılması olarak görmemek lazım. Burası imtihan alanıdır. İmtihanın doğal zorluklarının yanında insandan kaynaklı sıkıntıları vardır. Eğer bir yarışçı gereği gibi hazırlanmazsa yarışı kaybeder ve sıkıntı yaşar. Yaşadığı sıkıntıyı ortama ve hava şartlarına bağlaması bir anlam ifade etmez. Bütün bunları düşünerek yarışa hazırlanmalıydı. Neticede birileri kazanıyorsa o da kazanabilirdi. Ama biri onu zorla engellemişse o takdirde hakkını aramalı. Dünya hayatı da böyledir. Dünyanın zorluklarını biliyoruz. Deprem, sel ve yangınlardan haberdarız. Öyleyse onlara göre yaşamamız gerekmez mi? Evet ama herkesin imkanı ve şartları farklı hocam. Zaten Yüce Allah insanları imkanları ve şartları kadar sorumlu tutar. İnsanların da buna göre bir hayat tarzı oluşturmaları gerekir. Bir koşucudan güreşte başarı bekleyemeyiz. Yenildiğinde de onu kınayamayız. Eğer insanlar ellerindeki imkana ve şartlara göre davransa hem dünyada rahat ederler hem de ahirette kazanırlar. Dünyada yaşanan tecrübeler de bunu göstermektedir. Zengin olup sıkıntı yaşayanların yanında fakir olup rahat edenler de bulunmaktadır. Zenginin rahat etmesi elindekinin kıymetini bilmesiyle, fakirin rahatıysa sabır ve metanet göstermesiyledir. Bu iki değeri yok ettiğimiz için her kesim sıkıntı yaşıyor. İyi de Bu kötülüklerin bir hesabı olmayacak mı? Tabii ki olacak. Hiç kimsenin yaptığı kötülük yanına kar kalmayacak. Zarara veya mağduriyete uğrayanlar da haklarını tam olarak alacaklardır. Öte dünyada kurulacak ilahi adalet terazisinin anlamı ve gereği de budur. Bu ilahi adalet terazisiyle zalimler hak ettikleri cezalarını bulacaklar ve mağdurlar kaybettikleri haklarına tam olarak kavuşacaklardır. Orada sadece görünene ve görüntüye bakılmayacak, herkesin içindeki kin ve nefret ortaya çıkarılacaktır. Çünkü hiçbir şey Allah'a gizli değildir. O kalplerden geçeni de bilendir.